Devletin kurumlarını bombaladılar, millete hedef aldılar. Hain darbe planını hayata geçirmek istediler. Darbe girişimi devlet millet eliyle akamete uğratılınca Yunanistan'a kaçtılar. Yunanistan'a ilk kaçan FETÖ'cüler 15 Temmuz 2016'daki hain darbe girişiminde yer alan, devletine ve ordusuna ihanet eden 8 asker oldu. Biri sivil giyimli, 7'si askeri üniformalı 8 hain, askeri helikopterle Yunanistan'ın Dedeağaç kentindeki havaalanına acil iniş yaptı. Atina Haber Ajansı o gece gelişmeyi Türk askeri helikopteri Yunan yetkililerden izin istedi ifadesiyle duyurdu. Sonrasında Yunan basını 8 FETÖ'cünün Yunanistan'dan iltica talep ettiğini yazdı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aynı gece Atina'dan FETÖ'cülerin iadelerini istedi. Erdoğan bu çağrısını bir yıl sonra 2017 yılının Aralık ayında Yunan Sky kanalına verdiği röportajda da yineledi. Dönemin Başbakanı Alexis Tsipras'la görüşmesinden detayları paylaştı.
Ben hemen Tsipras'ı aradım. Değerli dostum dedim. Bak böyle böyle bunlar kaçıp size geldi. Bunlar bizde darbe girişiminde bulundu. Ben dedim bunları senden istiyorum. İlk gece. Ve dedi ki ben takipçisiyim. 15-20 güne kalmaz bunları biz size iade edeceğiz. Maalesef.
Askeri helikopter Türkiye'ye teslim edilse de 8 FETÖ'cü iade edilmedi. Sığınma hakkı da tanınan darbeciler serbest bırakıldı. Sonrasında da Yunan basınında 8 FETÖ'cünün ülkeden ayrıldığı haberleri yer aldı. Türkiye, Yunanistan'a kaçan 8 darbeciyi arananlar listesinde kırmızı kategoriye aldı, yakalanmalarını sağlayacaklara 32 milyon lira ödül verileceğini beyan etti. 8 darbeci FETÖ'cünün ardından Yunanistan binlerce terörist için başlıca sığınak noktalarından biri oldu. Sınırlarda yasa dışı geçişe izin vermeyen güvenlik güçleri operasyonlarla Yunanistan'a kaçmaya çalışan FETÖ'cülere göz açtırmıyor, onları bir bir yakalıyor. Türkiye, FETÖ'cülerin Yunanistan'dan iadesi için girişimlerini sürdürüyor.